Barış kardeşim, umudunu yitirme, bütün dualarımız seninle. Saniyeler sonra ne olacağını bilemeden yılların hayalini kuruyor bu insanoğlu. Hani nasıl, ne şekilde karşılaşacağımız hiçbir zaman belli olmuyor. O yüzden sen güçlü bir insansın. Mutlaka bunu başarırsın. Başaracağına da inanıyorum. Sağlıklı ve huzurlu ömürler dilerim.
Merhaba Barış, çok geçmiş olsun.
Bu hediyeyi sana yolluyoruz Barış.
En kısa zamanda iyileşmen dileğiyle.
Sevgili kardeşim Barış, inanıyorum ki başaracaksın. En kısa zamanda sağlığına kavuşacaksın. Sonrasında inşallah beraber bir Beşiktaş maçına, arkasından da güzel Ertan abinle birlikte hep beraber bir balığa çıkarız inşallah.
Bir.
Başaracaksın Barış. Dualarımız seninle. Şampiyon Beşiktaş.
Barış kardeşim, umudunu yitirme, yanındayız.
Başaracaksın Barış. Geçmiş olsun. Dualarımız seninle.
Barış kardeşim, çok geçmiş olsun. Dualarımız seninle. Allah acil şifalar versin.
Selamünaleyküm. Ne diyoruz? Başaracaksın Barış. Hepimiz seninleyiz. Barış'ım başaracaksın. Hepimiz seninleyiz. Bütün Oltacı camiası seninle.
Sen güçlüsün, başaracaksın Barış.
Başaracaksın Barış, yanındayız.
Barış kardeşim selamünaleyküm. Allah'ın izniyle başaracaksın Barış. Allah yar ve yardımcın olsun kardeşim. Allah'a emanet.
Başaracaksın Barış.
Başaracaksın Barış. Dualarımız seninle. Şampiyon Beşiktaş.
Sen güçlüsün, başaracaksın Barış.
Yeğenim, bu hastalık sana hiç zarar veremeyecek. Çocukluğunu da etkilemeyecek. Sadece seni biraz aramızdan uzaklaştıracak. Bütün dualarımız seninle. Geçmişler olsun.
Başaracaksın Barış abi. Hastalıktan kurtulacaksın.
Geçmiş olsun Barış, başaracaksın. Öyle mi?
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Başaracaksın Barış. Başaracaksın Barış.
Dualarımız seninle, başaracaksın Barış.
Dualarımız seninle, başaracaksın Barış.